Herkese merhaba. Ben Yapı Kredi Portföy Yatırım ve Emeklilik Fonları Satış Yönetiminden Burçin Dalbeler. Bu videomuzda sizlere geçmiş yıllardaki performanslarıyla öne çıkan sepet fonlarımızdan bahsedeceğim. TEFAS üzerinden alınabilen ve çoklu varlık stratejisiyle yönetilen üç sepet fonumuz bulunuyor. Bu fonlar optimize edilmiş modelleme ve ters korelasyonlu yapısıyla uzun vadeli yatırım yapma fırsatı sunar. Ayrıca mevduata alternatif yaratmak isteyen yatırımcılarımız için de uygundur. Dengeli yapılarıyla öne çıkan sepet fonlarımızın varlık dağılımına daha detaylı bakacak olursak, fon toplam değerinin en az yüzde sekseni yerli yabancı borsa yatırım fonları ve yatırım fonu katılma paylarından oluşur. TEFAS kodu YAN olan birinci fon sepeti fonu içinde altı farklı varlık sınıfına yatırım yapar. Bu varlık sınıfları arasında yerli yabancı hisse fonlar, Eurobond fonu, değişken serbest fonlar ve özel sektör tahvilleri bulunur. TEFAS kodu YAC olan ikinci fon sepeti fonunu birinci fon sepeti fonundan ayıran en temel fark, içinde para piyasasına daha az yer vererek altın fonu taşıyor olmasıdır. Y P V TEFAS kodlu üçüncü fon sepeti fonu ise daha aktif bir dağılıma sahiptir ve uzman ekiplerimiz tarafından yönetilen matematiksel modelleme ile çalışır. Makro gelişmeler ve bunların sepet fonlara etkilerini değerlendirecek olursak, sepet fonların portföyünde taşınan riskli varlıkların ağırlığını yurt içi ve yurt dışı hisse senetleri oluşturur. Yurt içi ve yurt dışı haber akışının yoğun olması, piyasa oynaklığının artmasıyla varlık çeşitlendirmesi bir kez daha önemini korumaya devam ediyor. Bu varlık çeşitlendirmesine dayanan sepet fonlarımızda mevduat üzeri getiri hedefimizi de korumaya devam ediyoruz. Ayrıca enflasyon ve büyüme temasının öne çıkmasıyla hisse senetlerinin portföye olumlu etkilerini görebiliriz. Geçmiş yıllardaki performansına baktığımızda sepet fonlar pek çok dönem T L mevduat ve enflasyonun üzerinde getiriyle kapatmıştır. Risk skalasına göre birinci ve ikinci fon sepeti fonu beşinci seviyede, üçüncü fon sepeti fonu ise altıncı seviyede bulunur. Bu risk seviyeleri zaman içinde değişkenlik gösterebilir. Yıllık yönetim ücreti ise her üç fon içinde yüzde üçtür. Alım-satım kurallarını özetlersek, yurt içi ve yurt dışı piyasaların açık olduğu günlerde saat on üç otuza kadar verilen alım talimatları aynı gün oluşan kapanış fiyatıyla T artı birde, saat on üç otuza kadar verilen satım talimatları ise aynı gün oluşan kapanış fiyatıyla T artı üçte gerçekleşir.
Tüm alım satım kurallarına ve fonlarla ilgili diğer tüm detaylara K A P'ın internet sitesinden de kolayca ulaşabilirsiniz. Ayrıca yüz doksan üç sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nun geçici altmış yedinci maddesine göre sepet fonlarımızda yüzde sıfır stopaj avantajının devam ettiğini de hatırlatmak isterim. Şirketimizle ilgili gelişmeleri LinkedIn'in Yapı Kredi Portföy sayfasından takip edebilir. Yatırım fonlarımız ve diğer ürünlerimizle ilgili her türlü bilgi için Yapı Kredi Portföy'ün internet sitesine göz atabilir ve sorularınızla ilgili bizlere info et y k portföy nokta com nokta t r adresinden ulaşabilirsiniz.